Selamlar millet, kaldığımız yerden World War Z'ye devam ediyoruz. Önceki bölümde hatırlayacak olursanız New York'taydık. New York'tan çatı katında başladık ve plazalarla beraber e, Subway'e, metroya indik ve tabii ki de büyük sürülerle, zombilerle her zamanki olduğu gibi çarpıştık. Şimdi Tunnel Vision'a, yani tünellere iniyoruz. Biliyorsunuz metro indikten sonra bir tren bize yardım etti. Trenin içindeki insanlar bize yardım etti. Biz de onlara yardım ettik. Bir tık ameleliklerini yaptık diyebiliriz hatırlayacak olursanız. Amelelik yaptıktan sonra o trene bindik ve yola çıktık. Bakalım Tunnel Vision'da e, bizi neler bekliyor. Hepinize keyifli seyirler.
This can't be good.
I don't trust this psycho.
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat! Roy!
Tekrar birlikteyiz. Trene bir şey oldu. Durdu. Roy'a ulaşmaya çalıştılar ama Roy arkadaşımızdan e, ses seda yok maalesef. E, nereden e, nereden çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz abi? Aa. Aa, buradan çıkıyormuşuz. Ah, salak kafam. Evet, gidiyoruz. Şimdi Roy'a ulaşamadık. Ee, Roy'dan bir haber yok. Arkadaşı burada telsizden onunla iletişim kurmaya çalıştı.
Well, it appears there are some skits on the other side of this door that are passed out drunk or deceased.
Roy'a ulaşamadık. Ee, büyük ihtimalle G G Roy. Roy şu an e, kemik yiyor, et yiyor, kaburga yiyor, kelle yiyor.
Stay on the radio.
Şimdi trenin devamlılığını sağlamak için yine amelelik yapacağız. Burada tabii arkadaşlarımız var.
We ain't alone.
Aha, o silah neymiş? Ee, evet, şu anlık seri bir makinalı silah hiç de fena olmaz. Burada yine arkadaşlarımızla şunları güzelce halledelim. O trenin devamlılığını sağlayacağız şimdi. Buradan çıkmamızın çünkü önündeki en büyük etken
Come on, creep.
Stevie, there's a closed gate.
o tren. O trenin bir şekilde hareket etmesi lazım.
Ah, yeah. Now we rigged those up so the Z couldn't stumble in.
Tabi burada yalnız değiliz. Her zamanki olduğu gibi.
There's multiple switches to open them. Some of them are on timers.
Roy'a ulaşsaydık iyi olurdu ya.
Have fun.
Vallahi billahi. Roy'a ulaşsaydık hiç fena olmazdı.
Look with a switch.
Okay, the next switch might unlock it.
Hadi açıl açıl. Ah, buraya da basıyoruz. Tamamdır.
Switch is done.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Stay together!
Yukarıdayız.
Creeper's close!
Clipper close dedi. Clipper yakında, bu üstünüze atlayanlar.
Another gate. Start looking for a switch.
Şunları bir temizleyelim de. Bütün bölgeyi temizlememiz lazım abi. Bütün bölgeyi temizliyoruz. Hiçbir musibetin bize yaklaşmasına izin vermemeliyiz. Hemen şuradan butonu indirelim.
Come on now, creep. I know your ass is there.
Burada da misafirlerimiz var.
Okay, the next switch might unlock it.
Bizi yalnız bırakmıyorlar vallahi, sağ olsunlar. Her zaman yanımızdalar. Bu musibetler. Şuradaki kolu da indirelim.
Okay, the next switch might unlock it.
Nereden gidiyoruz şimdi? Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Evet.
Stay sharp! We got a creeper!
Yine Creeper duyuyoruz ama nerede? Tabi Allah bilir. Bir de bir anda çıkıyor ya. Vallahi bir anda çıkıyor yani o yangın söndürme. Flamethrower, yangın söndürme diyorum.
Yeah, fits like a glove.
Flamethrower mermimizi alalım.
We gotta move fast.
Habire bir şeyler indiriyoruz vallahi, ben anlamadım.
Stevie, what do we expect next?
Evet, açtık, şimdi geri dönüyoruz. Hadi bakalım.
Oh, there is no next. Only now.
Hadi bakalım, şimdi o yukarıdaki kapı açıldı. Hemen oradan vınlayacağız. Hmm. Aslında bunu alsak daha iyi olur ya.
I like it.
Evet. Bunu alsak çok daha iyi olur. Devam ediyoruz.
Let's roll out.
Hadi bakalım. Heh, işte burası.
I do not like it in here.
İşte burası.
Let's make it fast.
Danzort dediği yere geldik. Şurası var ya, birazdan eyvah eyvah göreceksiniz.
Stevie, we need some kind of station.
Bu bizimle iletişim kuran adam da habire bir maytabında yani işin bir şeyinde valla ben anlamadım. Ne oluyor ya burada? İri abilerden biri var galiba. İçeride silah olması lazım. Bakalım neler var içeride. Evet, şu anlık şu daha iyi gibi.
Simple, but effective.
Mermimizi de fullleyelim. Şimdi treni buraya e, getireceğiz. Tabii ondan önce yapmamız gereken burada işlemler var. O işlemleri hemen halledelim. Aa, abilere güzel indirdiniz.
The train door is opening, guys.
Harikasınız. Ekibim çok iyi yani. Ekibim gerçekten çok iyi ve bu oyunun e, yapay zekasını e, gerçekten beğeniyorum. Bazı yapay zekalar oluyor. Gerçekten beyinsizler. Hiç iyi değiller.
Fight 'em without me.
Burada sarı kutulardan evet şu var. Ne var burada?
That's the last of them.
Ototaretimiz var.
Looks pretty sturdy.
Ee, ototaret'i nereye koyalım? Bence taret'i aşağı koymamızda e, yararlı olacaktır. Hemen şuraya koyalım taret'i. Çabuk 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 geliyorlar. Çabuk.
Auto Turret ready.
Geç kaldık ya.
There's enough for every.
Vallahi geç kaldık. Adamlar geldi bile ya. Oo, vay eyvah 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 eyvah. Abi sürülere bakar mısınız ya? Vallahi yemin ediyorum sat kapatıyoruz zararına satışlar şeyi var. Aha. Megafonlu geldi bir tane daha.
You give them everything you got.
Abi megafonla ölmüşsün artık ya. Megafonla artık bitmişsin ya.
Did everybody get some?
İndirelim şunları, indirelim, hadi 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 hadi. Evet, çok güzel çok güzel çok güzel ama yenileri geliyor, yenileri geliyor. Gelmeseniz şaşarım zaten ya. Gelmese o mermi bitti. Hemen mermimizi fulllemeye gidelim. Mermi çok önemli bu oyunda ya. Mermi gerçekten çok önemli. Hemen şuradan molotoflarımızı da halledelim. Hemen hallettik. Devam ediyoruz. Hop. Bir önceki bölümde bahsettiğim şey bu işte. Bakın bunun mermisi bitiyor ve bunu e, yeniden güncellemeniz gerekiyor. O yüzden o çok önemli. Ben niye bu silah kullanmıyorum ki ya? Hemen doldur doldur doldur. Çabuk çabuk çabuk.
There's enough for everybody.
Ya nasıl düşüyor salaklar? Salaklar nasıl düşüyor?
They're climbing up.
Devam ediyoruz. Biraz sesini kıstım çünkü mikrofondan. Nerede? Yine burada bir yerlerden bir megafon sesleri duyuyorum. Aha şurada.
I'm reloading.
Lan bağırma bağırma. Bağırma. Bağırma rezil. Heh.
Screamer down.
Haşere seni. Tren geliyor. Evet. Tren geliyor. Hemen burada mermimizi yenileyelim. Mermimizi yenileyelim. Bunun mermisi ne durumda? Çok güzel.
What are we supposed to do?
Ekipmanlarımız yanımızda.
There's no way down.
Taretimizin burada mermisi yüklü. Evet, yine bir amelelik yapmaya herhalde gideceğiz. Ha, yine push buttons bilmem ne.
Get us across.
Hadi bakalım gidiyoruz ameleliğe.
Figure it out.
Bizim işimiz bu ya. Bizim işimiz part time amelelik.
Slow and silent.
Bizim işimiz part time amelelik abi. Biz her yerden her yere gideriz valla. Hop, oyun donma. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi abi.
Şuraya bakın ya.
Need to shut down that fan.
Bildiğiniz bu kablolar falan da üzerine yapışmış yani.
I see a control panel.
Manyak herif. Abi zombi oldun.
Okay, moving on.
Bırak abi artık işini devam ettirme yani.
Place gives me the creeps.
O senin önceki işin. Artık senin işin o değil yani. Senin işin artık ısırmak yani. Zombi olduktan sonra ısır, ye, biç, parçala, kopar.
Some kind of nasty gas on the lower levels.
Bunlarla uğraş ya. Bırak şu megafon işlerini arkadaşım.
That pipe should hold our weight.
We need to turn on the ventilation.
Evet, devam ediyoruz.
Looks like the fan switch. Maybe it'll vent this place out.
Şimdi burada bir gaz e, bulutu var. Gaz var. Bunları herhalde gazı keseceğiz burada. Şuna basalım.
Ventilation is working. Gas dropped. I think it's only clearing the
Aşağıdakine de basmaya gidelim hemen. Çabuk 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 çabuk.
Next level looks okay. Let's go.
Haydi bakalım, hadi bakalım.
Air's clear down here.
Hızlı olmamız lazım çünkü aleyhimizi işleyen bir şey var.
We gotta power up another freaking fan to clear out the gas.
Hemen bastık.
This is goddamn ridiculous. We need a key to turn on the fan?
Key mi? Abi key mi bulacağız şimdi ya? Key nereden bulacağız abi biz ya? Bu iğrenç yerde key'i nereden bulacağız ya?
We got no choice. Start checking workers for the key.
Allah'ım bize neler uğraştırıyorsun ya. Hoppa. Hadi senden çıksın.
Looks like the gas does nothing to this.
Senden çıksın. Ah.
Didn't find a key on this guy.
Ya da ilk de çıksa şaşarım yani. İlk de çıksa şaşarım.
We're stuck here.
Hemen gidelim şu diğerine. Abi şu key toplama olayları saçma ya.
Stay together.
Aha. Abi farelere bakın ya. Fareler bile zombi. Fareler bile parçalamaya yönelik hareket ediyor. Devam ediyoruz. Yes be, evet. Aha.
Going to the control panel.
Ya, abisi kaçar mı?
Yeah, it's not your day, creeper.
Heh, öyle arkadan tenhadan gelirsen olmaz. Şimdi hemen key kartımızı takalım şuraya.
Ventilation is working.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Gas dropped.
We can drop down a level.
Yazalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tık aşağıya ineceğiz galiba. Öbürüne gidiyoruz. Evet. Burada tabii ki de Allah'ın emri misafirlerimiz var. Arkadaşlar geriden geliyorsunuz ya. Hadi abi hadi. Bana yetişin ya. Bana yetişin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Oh, come on.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
He's not here.
Heh. Yine K yok.
Getting real tired of this.
Hadi buyurun.
Find that goddamn key.
Yine K yok. Yine gidip K bulacağız ya. Yemin ediyorum bu oyunu amelelik yapsınlar diye şey yapmışlar.
Got no choice. We gotta go down.
Vallahi billahi. Habire bir amelelik yapıyoruz. Aşağı ineceğiz. E gaz var burada.
Ha, burada yoktur zaten. İlkinde hiç beklemiyorum. Heh, şansımız işte abi. Bizim şansımız. Bizim şansımız. Ee, burada niye böyle oldu? Aa, canımız gidiyor. Çabuk çabuk çabuk. Yes. Aa, bulamamışız. E, emare çıktı. Senden çıksın be abi. Gözünü seveyim hadi. Hadi abi senden çıksın. Yes be. Evet be. Hemen aceleyle koşa koşa gidelim. Abi şuradan çıkmamız lazım hemen. Çabuk çabuk çabuk. Evet, düzelmemiz lazım evet. Hemen bir cam basmam lazım benim.
Thank God. I was a minute from passing out.
Hemen losyonumuzu kolumuza dökelim. Hadi gidiyoruz aşağıya. Çabuk olun. Çabuk olun. Çabuk olun.
Uh, did you guys catch up with Roy yet?
Çabuk.
Ginger fella, about five seven, he owes me money.
Çabuk. Evet.
Yeah, he's either dead or undead.
Açıyorum kapıyı. Hadi bakalım gelin. Abi bu tarafı hiç sevmiyorum ya. Şimdi var ya akın akın geliyor arkadaşlar. Dikkat. Millet dikkat edin. Akın akın geliyorlar vallahi, akın akın. Çabuk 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 hepsini tarayalım hemen.
Reloading!
Ya bu balyoz iyi de yani sizin hareket refleks e, hızınızı çok ciddi derecede engelliyor. Yoksa vurduğu damage falan iyi yani.
Did everybody get
Bayağı başarılı ama dediğim gibi hareket kabiliyetinizi bir hayli yavaşlatıyor. Bakar mısınız? Ya damage vurmasa bile sersemletip o zombileri geri itiyor yani.
Somebody hit the door button!
Aa, hemen kapatalım şu kapıyı. Hemen çabuk çabuk. Evet be. Hadi güle güle abi. Hadi siz atlayın oralardan. Hadi atlayın. Ölüme atlıyor herifler ya. Vallahi ölüme atlıyorlar ya. Manyak abi bunlar. Vallahi manyak. Bunlar bildiğin ölüme atlıyorlar yani. Evet, hemen mermi. Çok güzel. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Çabuk hadi o treni o treni hareket ettirmemiz lazım arkadaşlar.
You see that vent?
O treni hareket ettirmemiz lazım. Bizim New York'tan çıkış biletimiz. Ohuhuhu, bizim çıkış biletimiz o ya. Bizim New York'tan çıkış biletimiz o tren ya.
There's enough for everybody.
Aha kafası düştü.
That's the last of them.
Aa klibi.
Creeper on the loose!
Aa vallahi göremedim ha. Aa vallahi göremedim.
Thanks.
Yere çömelmiş ya.
Thought he had me there.
Pezo.
Stevie, we're back in the hub.
Şu yukarıdan şunları halledelim. Yanın abi yanın.
Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass.
Yanın abi.
Now open the door.
Tamam yaparız yaparız. Alıştık zaten, onu yap bunu yap. Alıştık abi alıştık, yaparız, sıkıntı yok. Hepsini yaparız abi. Aha ne bu? Oto taret güzel.
Buy us a few seconds.
Otomatik taret güzel, çok iyi oldu bu. Hemen bunu da şuraya koyalım.
Roll out. Switch activated. Come on in.
Hemen gidelim şuraya koyalım. Oto taretimizi. Ee, şuraya koyalım.
Auto turret.
Yine geliyorlar ya. Şöyle şuraya fırlatsam şu molotofu.
Did everybody get some?
Şuraya bakın ya. Of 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 of. Allah'tan bu taraftan gelmiyorlar bu sefer. Ne oluyor? Aa treni korumamız lazım. Lan trene yaklaşıyorlar. Trene vurdurmayın. Trene vurdurmayın vallahi, bizim çıkış biletimiz abi buradan. Trene vurdurmayın. Yanın lan. Heh. Yanın valla. Vallahi yakarım hepinize ha. O zaman şu canavarı kullanma zamanı geldi de geçiyor bence.
Come get it. There's enough for everybody.
Size bu trenden uzak durun dedim değil mi? Bak size bu trene yaklaşmayın dedim. Bak, size bu trene yaklaşmayın dedim. Daha buradan gelmiyor değil mi? Hop. Çıkmayın abisi buraya. Yasak yasak. Yasak hemşerim, yasak buraya çıkmak. Hemşerim buraya çıkmak yasak. Aha sesler duyuyorum. Sesler duyuyorum yine. Vallahi sesler duyuyorum. Hemen gidip şu mermimizi yenileyelim de. Kafa rahat olsun abi. Hemen gidelim yerleştirelim. Ah, pardon dolduralım. Aha. Aa burada Special S M G var. Onu alalım hemen. Molotoflarımızı da bir yenileyelim. Öyle vururum ha. Eyvah eyvah eyvah. Gelenlere bakın ya. Ya gelenlere bakın ya. Ah bu taraftan geliyorlar. Yanın lan. Heh, şimdi buraya geliyorlar. Şimdi buraya geliyorlar abi. Treni korumamız lazım ya. Abi akın akın geliyorlar ya. Durmayın abi durmayın. Cephaneyi harcayın ya. Heh, orayı tutun da oradan en azından çıkmasınlar. Ben burayı hallediyorum.
Çabuk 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 çabuk. Güzel güzel. Bu taraf nasıl? Bu taraf ne durumda? Çok güzel. Bu taraf iyi durumda. Bu taraf iyi durumda. Çok güzel. Çok güzel. Devam abi, devam. Devam, çok güzel.
Hold your ground, people.
Çok güzel. Ah, yine geliyorlar. Taretlerin mermisi nedir diyeceğim. Hemen yenileyelim. Şunları da güncelleyelim. Ama taretler de ateş ediyor ya. Güzel, gayet iyi. Gayet iyi.
Keep 'em off the train. Big ball is down.
Gayet güzel. Ama tabii şimdi gidip mermimi doldurmam e, gerekiyor. Hemen gidelim, mermimizi dolduralım.
Did everybody get some?
Aradan çıksın.
Reloading.
Lan mermi doldurmaya gidiyorum ya. Bir idare edin beni. Mermi doldurmaya gidiyorum. İdare edin beni. Nerede? Mermi yeri nerede? Heh.
Anybody else?
İdare edin. Mermi doldurmaya gidiyorum.
Eyes over here.
Geldim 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 geldim. Oyun donma. Oyun donma.
Moving out.
Diğer taraf ne durumda? Hemen diğer tarafa bakalım. Çabuk çabuk. Vurmayın abi. Şu trene vurmayın. Şu trene vurmayın. Hadi. Ah, çok iyi. Burası ne durumda? Oh be. Oh be. Vallahi billahi yani rahatladım ya. Şunlardan kurtulduk ya. Rahatladım ya. İşte bu. İşte bu. Gidiyoruz. Ne?
Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
Ha, yapma ya.
You can't leave us here.
Son of a bitch!
Yapma ya. Dur lan.
Whoa, whoa, Jesus!
Dur. Heh.
Honestly, you Yanks have no sense, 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 sense.
Heh, öyle silah görünce durursun tabii değil mi abisi? Heh. Silah görünce durursun değil mi abisi? Ve Victory. Her zamanki olduğu gibi Victory. Vallahi bu bölüm daha akıcıydı, daha güzeldi. Ee, bir önceki bölüme göre. iki yüz elli gayet iyi. Evet, ikinci bölümünde sonuna geldik. Tunnel Vision'ı başarıyla tamamladık. Artık bu tünellerden çıkmanın vakti geldi. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın, sağlıcakla kalın.